Şimdi arkadaşlar motoru güçlendirelim derken daha uyumadan kalkmadan maalesef gündüz oldu. Tekrardan işe gitmemiz gerekiyor biliyorsunuz ki. Şöyle işin yolunda ilerlemeye devam edelim. Bu sefer başka bir yoldan gidiyorum arkadaşlar. Yol çift, yani gitgelli, iki yönlü. O yüzden daha dikkatli olmamız lazım. Ama biliyorsunuz ben bir profesyonel olduğum için benim için hiçbir sıkıntısı yok yani. Şöyle zaten az kaldı bu sapaktan sonra bir sapak var. Ondan sonra işe gideceğiz. Ki yani bilmiyorum, bugün çok fazla işte şeyim de yok. Yapacak işler çok fazla yok. O yüzden bugün bir geziye çıkabiliriz beraber. Motorla beraber. Tabii yani yeni motor almam lazım. Bu motor birazcık kıytırık kalıyor. Oradan selektörü yaktı. Madem selektörü yaktım biz de çıkalım madem. Şimdi 2 kilometre mesafe 50 saniyede kolay. Bir de iki yönlü vermişler yani. Çift yönlü. Hiç sıkıntı yok. Git gel vermişler. Ben buradan bile giderim yani. Ben buradan bile giderim. Hayır, sen kime selektör yakıyorsun ya? Ben geliyorum abicim buradan. Of, Audi'ler, Maudi'ler. Sağlam arabalar var ha yollarda. Biraz başınızı artmış olabilirim. Kornayı o yüzden geri iptal ediyorum. Of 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 of. Ah! Çok kötü vurduk. Çok kötü vurduk. Tamam, normal yolundan gideceğim ya. Normal yolundan gideceğim de ben dayanamıyorum arkadaşlar ya. Ben ters şeride girmekten kendimi alıp geri koyamıyorum maalesef. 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 Bir dakika, ne oldu? Zaman bitti. Kaç saniyede ne yapmamız lazımdı? Ya inanılmazsın ya. Tamam, yolumdan gidiyorum ya, yolumdan. Aa, geçtik mi? Tamamladım. <laughs> Son bir saniye kala tamamladım. 600 dolar daha verdik. Oo, yanda tren gidiyor. Treni yakalayabilir miyiz? Tren. Yakalarım bence treni. Treni bence yakalarım. Çık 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 çık. Çık. Adamsın ya. Trene geçtim arkadaşlar. Geçerim treni. 128 kilometre hız yapıyorum. Tren muhtemelen yani 100'de falan gidiyordur o. 110'la gidiyordur. O yüzden şey kaldı. Çık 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 çık. Kırmızılı çık. Lan çıkacağım yere solluyorsun ya. Tamam. Şu an mükemmel bir şekilde ilerliyoruz arkadaşlar. Tünele girdik. Tünelde ışıkları açın. Açın ışıkları. Yalnız tünelde aydınlatma eksik. Aa! Devam et. Devam et.
Abi her yerim sıyrıldı, sürtündü, yaralandı ya. Hayır dur. Bu sefer daha ciddi süreceğim ya. Böyle giderse hayatta kalamayacağız yani. Oh, tünelin gürültüsünden kurtulduk. Aa, bak önüme kırıyorsun. Önüme kırıyorsun. Çıkın, acelem var, acelem var abi. Ekmek almaya gideceğim ya. Daha ekmek alınacak eve ya. 8 saniye kaldı. Ben ne yapmam ki? Ha, 30 mesafe 300 metre. 4 saniyede 300 metre giderim. Giderim. Gittim. Gittim. Son saniyede gittim. 700 dolar da buradan geldi. Yeni motorlar satışa çıktı. Gittik ya, her şey son saniye yapıyoruz. Yükselt diyor. Bir dakika. Şimdi. Yükseltmek var. Yeni bir motor almak var. 7000 dolarımız var çünkü yani az buz para değil. 6000'e bu var. 10.000'e bu var. 75 gücü varmış. Manevra 90. Abi bizimkisi manevrası 30'muş. Ben bunu geliştirmem. Yeni motor alırım ya. 30 nerede, 70 nerede? Manevraya bakar mısın? Manevra her şey ya. Ben bu motokarı satıyorum ama manevra 0. Zaten o yüzden 1000 kere kaza yaptık. Yalnız bununki 70, bununki 90. Ya hep bir sonrasını alasım geliyor da. 6000'e şunu patlatsak mı ya? Alalım abi. Şu motor güzel, hoşuma gitti ya. Bu motor güzelmiş. Yükseltebiliyor muyuz? Aha. Manevra güç. Biz bir manevraya güce verelim ya. Ne manevrası? Manevramız zaten iyi bizim. İleri. İleri. Oo, of, motorum güzel. Gün batımına doğru mükemmel motor. Az önceki motorumuz 128 yapıyordu arkadaşlar. Bakalım bununla kaça kadar çıkabileceğiz. Manevrası cidden sağlam bir... Ah! Dur. Gidon gidiyordu az kalsın elimden. Gidon 142'ye çıktık. 146 yaptık. 128 de hatırlıyorsanız. 146 yapıyoruz bununla. Çık çık çık. Ya böyle bir yolda <coughs> nasıl git gel yaparsınız gecenin bir vakti ya. Solla yani burada normalde sollanmaz ama mecburen solluyorum. Çık. Tamam. Hayır. <coughs> Ah, iyiyim tamam. İyiyim arkadaşlar. İyiyim. Çık abicim çık. Acelemiz var ya. 10 saniyem kaldı ya. Bana süre ver, süre ver, ek süre ver. Ek süre ver, ek süre ver. Ek sürelerle kazandık. Ek sürelerle kazandık. İnanılmaz. İnanılmaz. Direkt devam et. Of, manzaraya bakar mısın? Ekran, şuradan bir fotoğraf almak istiyorum. Dur. Pardon. Ya ilerleme yazısı niye geldik? Neyse. <coughs> Pardon arkadaşlar, biraz hastayım. Zaten bir iyileşemedik.
Ya bu arada cidden çok güzel bir manzara şu an. Aşırı hoşuma gitti. Yolun güzelliği, havanın mükemmelliği. Şu an var ya hiç kaza yapmadan sıfır dümdüz ilerlerim. Her yerden geçerim bak bu gazda. Her yerden geçerim. Her yerden geçerim. Yalnız 6 saniyemiz kaldı bizim. Çünkü çok zaman kaybettik de o yüzden. Fotoğraf çekeceğiz diye. Fotoğraf çekeceğiz diye çok zaman kaybettik ama olsun. Şimdi daha güzel fotoğraf çekeriz. Dur dur dur. Tamam. Çektim. Bir daha çekeyim mi? Ah be. İlerleme yazısı gelmeden çekecektim ve çekemedim. Çekemedim anne. Bas. Bas gaza, zamanımız yok. Zamanımız yok. Zamanımız yok. Bir yandan süre topluyorum. 10 saniye. 10 saniye. 4 saniye. Tamam geçtik, tamam. Buraya geçsek diğerini rahat geçeriz. Abi. Frene bastım selektör yakacağıma ya. Hop. Çık çık çık. Tünelde ses de bir ayrı ha. Hayır. Ah. Ah. Son dakika kaza yapmazsın ya. Çık, 3 saniye kaldı. 1. Kazandık. Az kalsın geberiyorduk ya. 800 dolar verdi bize. Ön kaldırma açıldı. Evet arkadaşlar, eğer ön kaldırmamızı istiyorsanız ikinci bölüm için videoyu beğenin, kanala abone olun. Görüşmek üzere.